Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün yine sizler için, yine sizlerden gelen istek doğrultusunda güzel bir açılım yapacağız hep birlikte. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz üçüncü kişiler aramızdan çıkacak mı sorusuna cevap arayacağız hep birlikte arkadaşlar. Haydi bakalım bakalım, birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle tabii ki kartlarımı kendi kolektifime niyet alıyorum. Yani YouTube kanalıma, Instagram kanalıma, TikTok kanalıma abone olan, güzel yorumlar ve beğeniler bırakan canım gönüldaşlarıma, canım takipçilerime niyet alıyorum. Tabii ki danışanlarım, dostlarım ve arkadaşlarımı da dahil ederek şöyle bir kartlarımı kesip rezone olmanız ve odaklanmanız adına sizlerle baş başa bırakıyorum ama bakar mısınız, daha keserken böyle bir karmaşa, bir kaosla geldi. Hayırlara gelsin bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi burada odaklanıyorsunuz, rezone oluyorsunuz kartlarıma. Şimdi üçüncü kişiler dediğim zaman arkadaşlar illa hani ilişki babında değil. Bu aileden birisi olabilir, iş arkadaşı olabilir ya da sosyal çevresinden bir arkadaşı olabilir. Ya da öyle biri yoktur da belki siz hani şüpheleniyorsunuzdur gibi gibi. Yani ilişkinizde üçüncü kişinin varlığını düşündüğünüz kim varsa ona niyet alıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Yani yoksa hani mesela bir platonik için geçerli midir? Yani duruma göre değişir. Yani eğer ki o platoniğiniz hayatında birisi varsa niyet alabilirsiniz. Artık bilemeyeceğim ama burada hep dediğim gibi siz sizin hayatınızdaki senaryoya uyuyorsa bu açılımı izleyin ve uyan kısımları alın diyorum her zaman. Çünkü genele, kolektif, bütüne bir hizmet eden bir açılımdır bunlar arkadaşlar. Yok ben daha bireysel, daha kendime özgü nokta atışı cevaplar istiyorum diyorsanız ki Allah'a şükür bizim kolektifimiz de nokta atışı genelde artık biliyorsunuz. Bana 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan yazarak ulaşabilirsiniz. Tabii ki diğer kanallarımı da takip edebilirsiniz. Onların da linklerini ve telefon numaramı videolarımın altına bırakıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Haydi bakalım. Şöyle bir odaklandınız, rezone oldunuz. Ben enerjinizi alıyorum zaten. Bakalım bakalım üçüncü kişiler, o üçüncüler aramızdan çıkacak mı? O aklımdaki kişiyle şöyle bir rahatlayacak mıyım, bir oh <laughs> diyecek miyim diyenler için kartlarımı çekmeye başladım arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olsun. Doğru mesajları almaya niyet ediyorum kartlarımdan. Ve tabii ki kartlarımı almaya başladım. İki tane daha aldım mı yeterli diye düşünüyorum. Evet. Şimdi evet arkadaşlar, kartlarımızı seçtik. Şöyle güzel enerjilerimizi de gönderelim. Bakalım aramızdaki üçüncü kişiler ya da kişi kimse çıkacak mı sorusuna kartlarımız neler diyecekmiş. Ki zaten o kadar net geldi ki arkadaşlar, öyle böyle değil. Zaten kartlarımı az çok tanıyanlar hemen böyle kendinize göre yorumlarda yapıyorsunuz diye hissediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. İlişkinizle bağlantılı başlamak istiyorum. Bir kere ilişkiniz 8'li bir zaman diliminden beri gelen bir ilişkiymiş. İşte 8 yıl içi, 8 ay içi, 8. ay ya da 8'li bir tarihte hayatınıza girmiş bir insan ki bunu bir kere daha belirtmek istiyorum. İlla sayılara takılı kalmayın arkadaşlar. Bak 8'li bir zaman dilimi içi diyorum. Yani bu 7 olur, 6 olur, 5 olur, neyse. Yani önemli olan burada ama net olarak bir 8 verildi. Şimdi böyle bir, belki de 8'li bir saatte tanıştınız. Neyse, şimdi böyle bir zaman diliminden beri olan bir kişiye niyet alınmış burada. Önce onu söyleyeyim. Yani öyle biri geldi zaten. Ve aranızda olan üçüncü kişinin varlığı da beşli bir zaman arkadaşlar. Ama 5 yıl içi, ama 5 ay içi, ama beşli bir tarih, ama beşli bir zaman. Zaten bunu siz biliyormuşsunuz ya da hissetmişsiniz arkadaşlar. Yani burada emin olma kartı geldi. Yani ya eminmişsiniz ya da bir şeyler artık ispatlanmış ya da bir şekilde ortaya çıkmış ya da sezgileriniz ya da hisleriniz sizi yanıltmamış bu konuda. Ama ve lakin zaman zaman bu konuyla ilgili kararsızlık yaşadığınızı da gördüm. Hani acaba soru işaretleri çok fazlaymış. Hani var mı yok mu, acaba ben mi kuruntu yapıyorum? Acaba gerçekten öyle mi ya da yok da hani bana mı öyle geliyor gibi gibi böyle kendinizi de bir yediğinizi burada gördüm, böyle içten içe huzursuz olduğunuzu ama Şimdi burada net bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir kere üçüncü kişiyle bağlantılı o aklınızdaki kişi tamamen size karşı ikiyüzlü davranıyor. Tamamen. Yani varsa da yok diyor. İşte seviyorsa da sevmiyorum diyor. Ya da gidiyorsa da gitmiyorum diyor gibi gibi gibi. Yani burada size kesinlikle doğruyu söylemiyor. Yani tamamen ikiyüzlü davranıyor ki zaten hemen yanına gelen kart da ihanet kartı arkadaşlar. Şimdi ihanet, hep söylüyorum, yani illa bir kadın bir erkek değil arkadaşlar. Hani belki görüşmesini istemediğiniz, kızdığınız bir üçüncü kişi de olabilir. Ne bileyim iş arkadaşıdır, okul arkadaşıdır ya da ne bileyim sosyal medyada takip ettiği biridir. İşte onu takip etme dersiniz ama sizden gizli gizli gene onu neydi o staklıyordur, stokluyordur neyse işte ondan gözetliyordur. Ben Türkçesini söyleyeyim. Gözetliyordur, işte ne bileyim takip ediyordur ya da konuşuyordur gizli gizli gibi gibi. Yani burada dediğim gibi buna da alabilirsiniz bu ihanet kısmını. Yani sizden habersiz böyle bir şeyler çevirdiği belli. Net yani ayan ve beyan ortada zaten. Ve siz bu konuyla ilgili çok mücadele etmişsiniz, çok kavgalar etmişsiniz, tartışmalar, karşılıklı gelip ciddi konuşmalar. Hatta belki de bunu çok yakınınızda olduğunuz ya da yakın hissettiğiniz kişilerle de paylaşmış olabilirsiniz. İşte ailenizle paylaşmış olabilirsiniz ya da aile gibi gördüğünüz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, hatta düşünceler ve fikirler almaya çalışmışsınız. Ne yapabilirim bu konuda? Neler yapabilirim? Nasıl davranabilirim gibi. Ki hatta burada hep söylediğim gibi aslında biliyorsunuz benim negatif enerjilere karşı düşüncemi ama ve lakin benim bu destemde bu kart büyü kartıdır arkadaşlar. Kötü enerji kartıdır. Ama ve lakin ters gelmesi en azından güzel bir şey. Yani demek ki bu üçüncü kişiler tarafından da size, ilişkinize bir sürü müdahalelerde bulunulmuş. Ha, bulunulmuş da ne olmuş? Hiçbir alta yaramamış. Bak ters gelmiş. Yani bakın arkadaşlar bu tarz şeyler aynen tarotun enerjisi gibidir. Yani bir süre insanı yalpalar, ondan sonra bir şey olmaz arkadaşlar. Ben inanmayın diyorum, kabul etmeyin, iptal edin, reddedin. Yani ben mesela bunu özellikle bu kötü enerjilerle ilgili, büyüyle ilgili konuşmalarımı yaptığımda çok kişiden mesela işte Peygamber Efendimiz'e de yapıldı. Hani tamam ama ve lakin arkadaşlar Peygamber Efendimiz'e yapıldığı zaman çölde deveyle geziyorlardı. Şu anda siz çölde deveyle gezmiyorsunuz yani. Hani o dönemlerle bu dönemlerin arasında yani dünyalar var arkadaşlar. Yani o dönemdeki ilimle bilimle bu dönemdekilerin arasında, yani o tarz işlerle uğraşanları kastediyorum bu arada.
Yani dağlar kadar fark var yani. Ben kendi açımdan arkadaşlar bu dönem bu tarz şeylerle uğraşanları tamamen şarlatan görüyorum ve dolandırıcı görüyorum. İsteyen istediğinde düşünebilir. Açık ve net söylüyorum. O kadar öyle kuvvetli, o kadar derin şeyler yok yani. Öyle hocalar bilmem çakma olanları tabii. Yok yani. Ben inanmıyorum arkadaşlar. Reddediyorum, kabul de etmiyorum. Diyerek devam etmek istiyorum. Zaten ters geldi gördüğünüz gibi de. Ama ve lakin bu yüzden dolayı bak çok kızgınlık, kırgınlık, küskünlük yaşamışsınız üçüncü kişiyle bağlantılı. Ha, burada üçüncü kişiye gelelim. Bir kere üçüncü kişi sizi biliyor. Sizi bilen bir insan ve o üçüncü kişi inanılmaz derecede size de düşman, kin, nefret, öfke ve düşmanlık besliyor arkadaşlar. Aslında çok enteresan bir şey var. Yani aklınızdaki kişiden ziyade sanki bu iki kişi arasında bir hırs var, bir kıskançlık, bir öfke. Yani hani böyle bir alırsınız bir insanı, biri bir taraftan çeker, biri bir taraftan çeker, o da böyle arada sallanır kalır ya. Hani aynen öyle bir pozisyon. Çok enteresan. Yani artık bu iş bir hırsa, bir inada binmiş gibi sanki böyle öfkeyle, kinle, düşmanlıkla, işte çakma hacılarla, hocalarla, büyücülerle böyle bir şeyler yapılmaya çalışılmış bu işte ama arkadaşlar yani gerek yok, gerek yok. Bak net söylüyorum. Çünkü bakın bir kere aklınızdaki kişi size daha yakın. Ben net söylüyorum. Yani şu an izleyen kişi için konuşuyorum bunu. Size daha yakın. Üçüncü kişiyle bağlantılı mecburi bağı var arkadaşlar. Mecburi bağı var. Yani ya çıkar ilişkisi var ya menfaat ilişkisi var. Bak burada ihanetim benim diyor devam edecek. Bir kere diyor bunu kafandan sil diyor. Yani ne senle ne sensiz. Yani ne onunla ne senle, öyle diyeyim pardon. Ne onunla ne seninle. Ama o benim hayatımın bir kenarında olacak, olmak zorunda. Neden? Bak ben tedbirli ve dikkatli davranıyorum. Şu an bak dengelerimi bozmamam lazım. Neden? Çünkü benim onunla bir menfaat ilişkim var. Ben bir şeylerin farkındayım diyor. Biraz aklınızdaki kişiyi biraz bırakın. Biraz salın arkadaşlar. O üçüncü kişi çıkacak hayatınızdan. Bakın gene son söyleyeceğim, en başta söylüyorum. Evet şu an mutsuzsunuz ama gerçekten bu şunu göstermek istiyorum. Şu kart biliyorsunuz güneş kartıdır. Sıcaklık kartı, yakınlık kartı, evliliğe giden yol kartı. Bak ay bir de göstermeyeceğim diyordum. Gene gösterip bir de anlatıyorum kartlarımı. Ondan sonra da çakma çakma kartlarımdan yorum yapıyorlar. Ay Allah'ım ya Rabbim, neyse.
Neyse artık bizi bilenler biliyor değil mi arkadaşlar? Boş verelim onları. Arada da böyle fragman <laughs> yapıyorum yani, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar bak, o üçüncü kişi gidiyor. Sizin aranızda bir kere o sıcaklık, yakınlaşma, belki o tekrar güzel bir beraberlik olacak. Ama şimdi aklınızdaki kişi bir şeylerin farkında. Tedbirli ve dikkatli davranıyor. Dengelerini bozmaması lazım o üçüncü kişiyle. Niye? Menfaati var, çıkarı var. Onunla bağlantılı ama maddi ama manevi. Onun da gördüğü bildiği bir şeyler var arkadaşlar. Bakın etrafındaki insanlardan da kaynaklı. Bakın etrafındaki insanlar da zaten onu yeteri kadar uyarmış, yeteri kadar konuşmuş. Belki de aralarına mesafe koymuş. Belki ailesi bile, bak ailesi bile arkasını döndü. Belki annesi, babası, kardeşleri ya da ailesi gibi gördüğü insanlar bu üçüncü kişiden kaynaklı. Yani bu yüzden dolayı da hani siz biraz daha relax olmaya bakın. Bakın kafasında bazı düşünceleri var, aklınızdaki kişinin projeleri var, yapmak istedikleri var. Çünkü bir şeylerin farkında, bak anlama ve öğrenme kartı geldi arkadaşlar. Yani ben bir şeyleri anladım, ben bir şeyleri biliyorum ama sana mecburen iki yüzlü davranıyorum. Niye? Çünkü sen bu hırsınla, bu kıskançlığınla, bu üçüncü kişi yüzünden ne yapıyorsun? Biz bak ayrı, dargın, kırgın, küskün düşüyoruz. Bak en güzel kart arkadaşlar. Yani en son göstereceğim kartı bir ki göstereyim, bir daha göstereceğim bu kartı. Çünkü çok güzel bir kart. Savurganlık kartı bak. Bu düşüncelerde değişkenlik, bu da savurup atmak. Savurup atacağım ben diyor. Bak savurup atacağım ben onu. Ama senin bir süre daha buna katlanman lazım diyor. Neden? Çünkü mecburiyetleri var arkadaşlar. Mecburiyetleri var. Ya aralarında maddi bir alışveriş var ya da manevi bir alışveriş var. Bir de mahkeme var burada. Şimdi belki bir mahkemelik durumları da olabilir ya da bir mahkemeye gitmesi de olabilir. Ya da ertelenmiş bir dava, bir şeyler erteleniyor da olabilir arkadaşlar. Bu yüzden o üçüncü kişinin gideceği burada bir kere gayet de net, açık ve net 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 arkadaşlar. Sadece burada sizin yapmanız gereken mümkün mertebede sabırlı olmak, iyi niyetinizi, alçak gönlünüzü, vicdanınızı ya da merhametinizi rahat tutup karşı tarafa çok fazla yüklenmeden biraz olayları akışa ve zamana bırakmanızda büyük fayda var olarak gösteriliyor. Mutsuzsunuz belki ama sonuç itibariyle şu güneş kartıyla zaten o istediğiniz mutluluğa erişeceksiniz. Bir daha göstermek istiyorum. Bakın ters geldi arkadaşlar. Savurup atmaktır bu kart. Savurup atacak. Ha, zaman istiyorsanız da size beşli bir zaman veriyorum. Ama 5 saat, ama 5 gün, ama 5 hafta, ama 5 ay içi, ama 5. ay. Bu videoyu izlediğiniz andan itibaren tabii ki beşli tarihlere bir dikkat edin bakalım ya da beşli bir saat diliminde Bu kişiyle bağlantısı zaten bitecek ama şu anda dediğim gibi mecburen iki yüzlü davranıyor size karşı. Çünkü aklınızdaki kişinin o üçüncü kişiyle bir hesabı var. O hesabını bir dürsün, ondan sonra onu bir defterine dürsün, ondan sonra siz de yolunuza bakarsınız diye inşallah öyle mesajlar veriyor kartlarım. Ben de öyle niyet alıyorum. Evet arkadaşlar, kartlarımdan gelen mesajlar bunlar imiş. Bugün de beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup güzel mesajlar ve yorumlar ve beğenilerinizi bıraktığınız için her birinize çok teşekkür ediyorum. O güzel elleriniz dert görmesin. O güzel kalplerinizden de sevgiyle öpüyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.